Peki hani altın dediniz ya, zer altın demek diye.
Evet.
E, buraya o altın isminin verilmiş olmasının, yani Zerzevan isminde e, geçen o altın kelimesiyle alakalı e, neye istinaden böyle bir isim konmuş olabileceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii kazılarda altın eserler, altın eserler de çıkıyor, gümüş de çıkıyor, bronz da çıkıyor.
Yani öyle aramalarınız da oldu mu? Ha, burada altın eserde çıktı mı?
Tabii mesela altın sikkeler çıkıyor buradan mesela kazı çalışmalarında. Belki köylüler ondan dolayı bu ismi vermiş olabilir. Altın çıktığı için altın şehir. Bir de şöyle çok hikaye de var. İşte yerin altında bir sürü altınlar var hikayesi.
Evet, onu biz de duyduk.
Evet evet yani bir sürü altınlar var. O nedenle böyle bir hikaye gelişmiş olabilir. Ee, ama tabii ki
Hani belki dedim manyetik alan ya da işte bir altın madeni vesaire öyle bir şey olabilir mi oralarda diye.
yani şu an hani kazı çalışmaları devam ediyor. Şu an için hani kesin bir şey söylememiz çok zor. Şöyle düşünün. yüzde yüz bir alan diye düşünün. bir milyon metrekare kazı alanı. Sadece sur içi elli yedi bin metrekare altmış dönüm. Sur dışıyla birlikte bir milyon metrekarede kazı yapılıyor. Şu an yüzde biri kazıldı alanın. yüzde doksan dokuzu toprağın altında ve kazılacak bu. Yani yüzde birde bile birçok veriye ulaşıldı. Bu tabii ki on iki ay devam eden bir kazı.
Ama çok az bir kısmı.
Evet.
Yalnız diyorsunuz ki yani yüzde doksan dokuzu daha kazılmadı. Yüzde birinde nasıl bu tapınak çıktı?
O da dediğim gibi hani e, belki tesadüf, belki bizim şansımız, bilmiyoruz. Hani ilk kazdığımız aslında iki bin on yedi ilk kazıya başladığımız sezondu. Hani tamamen içgüdüsel bir şey. Tamamen kapalı. Düşünün üzerinde e, üç buçuk dört metre dolgunun olduğu bir yer. Ve tamamen kapalı bir alan. Hani oradan başlamayı tercih ettik. Altından da Mitras Tapınağı çıktı. Hani bu bir tes- tesadüf artık diyoruz ya da şans diyoruz.
Çok acayip.
Ee, gerçi hep diyorlar her hiçbir şey tesadüf değildir ama biz hani tamamen tesadüf bir şekilde bulduğumuz bir yer. Hani mesela hemen bu kandili görüyorsunuz, işte tar tartı aletleri. Mesela şöyle düşünün, surlar yıkılmış. Kandili kullanmaya fırsatı dahi olmamış. Aa, mesela arkasında kuş betimi var. Kandil hiç kullanılmamış.
Hmm.
Surların altında kalmış. Yani aslında işte zamanın durduğunu orada görüyorsunuz. Hemen bu şekilde kemer tokaları çıkıyor ortaya. Aslında o dönemin Roma askeri ve sivil yaşantısına dair her şey Zerzevan Kalesi'nde var. Bu da çok önemli.
Peki e, Mitras Pagan Roma'da güneş tanrısı, gezegenleri e, kontrol ediyor, evreni kontrol ediyor.
Evet.
E, az önce de benzer bir soru sordum ama sanki bunun bir adım ötesi de varmış gibi geldi. Onların e, bu bilgisiyle ilgili olarak sizi şaşırtan bir done oldu mu? Yani bu gezegenlerle alakalı, gezegenlerin konumuyla alakalı.
Şimdi tabii aslında birçok eserlerin üzerinde semboller var. Mesela bakıyoruz biz amuletin üzerinde işte güneş sistemi, güneş sisteminde etrafında sekiz tane gezegen.
Evet.
Hani biz hep dokuz biliyorduk. En son Plüton gezegenden çıktı.
Evet.
sekiz. Ama baktığımız eser e, Roma dönemi ve Roma öncesi dönem olma ihtimali çok yüksek. Mesela orada biz diyoruz ki güneş sistemini çizmişler buraya.
Bununla birlikte işte birçok eserlerin üzerinde konsantrik daireler var. Bunlar hani uzayla ilgili eserler, hemen burada gördüğünüz gibi birçok sürekli tekrarlanan motifler var. Bunun bir anlamı olmalı. Ve dediğim gibi Mitras Tapınağı'nın içinde de astronomiyle ilgili sembollerin, ışın tacı gibi ya da kuşakların üzerindeki semboller, gezegenlerle ilgili semboller olunca tabii insanın kafasında birçok soru işareti meydana geliyor. Ama e, tabii biz kazılar ilerleyecek, daha çok uzun e, soluklu bir çalışma, belki elli yıl sürecek. Ama birçok yeni veriye, her kazı çalışması yaptığımızda birçok yeni veriye ulaşacağız. Mitras'la ilgili, Roma ile ilgili, Asur'la ilgili, Pers'le ilgili, Part'la ilgili aslında birçok e, soru işaretine cevap olabilecek bir yer. Ama dediğim gibi şu an e, tarihsel olarak biz burayı anlayabilmemiz için eserleri var, her şeyi var ama bir yazıtın da ortaya çıkmasını bekliyoruz. Yazı çıkarsa aslında belki bazı sorulara cevap bulabilecektir. Ama Mitras'la ilgili yazıt çıkmayacaktır, onu söyleyeyim.
Ona eminiz.
Evet.